Herkesi hani kurban künefeye bekleriz. Hmm, çok taze.
Aha, gerçek fenomen var.
Bu kimdi ya?
Vallahi çıkartamadım.
Efendim hoş geldiniz. Dalyan dayı mı gönderdi sizi?
Evet evet Danyal amca gönderdi.
Bu arkadaş da fenomen, tanışıyor musunuz?
Yo, kimdi çıkaramadık.
Aykut Elmas.
Siz oturun, ben size tatlı hazırlayayım.
Aykut Elmas bu kadar kilolu muydu ya?
Kamera zayıf gösteriyor.
E sesin de benzemiyor Aykut Elmas'a.
Abi aramızda kalsın, ben Aykut Elmas değilim. Oymuşum gibi davranıyorum.
Niye?
Beni fenomen sansın diye.
Niye kandırıyorsun lan adamı?
Puh, yazıklar olsun sana.
Durumum yok abi. Allah rızası için vermiyorlar. Ben de fenomen gibi davranıyorum.
Gerçek fenomen niye olmuyorsun?
Zor değil mi abi fenomen olmak?
Asıl fenomen olmamak zor. seksen beş milyonun seksen milyonu fenomen.
Siz hangi fenomendiniz?
Biz kimdik lan?
Ha. Facia ikili.
Facia ikili.
Facia üçlüyü duydum da facia ikiliyi duymadım.